Sayın Bakanımıza sorarsınız soruları.
Şeyi sorsak, Cumhurbaşkanı'nın dün Kara Harp Okulu'nda yaptığı bir konuşma var. Savcının ne yapması gerektiğini iyi bilen bir insansınız.
doksan bir.
Siz olsaydınız ne yapardınız? Muammer Akkaş gibi mi davranırdınız yoksa?
Ben olsaydım eben öperdim seni. <laughs> Nasıl?
Siz olsaydınız Savcı Zekeriya Öz, nasıl? Ben onun için özellikle geldim. Vallahi hakikaten sizin yani bu işleri iyi bildiğiniz için Sayın Başkanım, yani bu işleri sizden daha iyi bilen birisi yoktur.
Ben anladım da. <laughs>
Yani o olağanüstü günler yaşıyor ülke.
Eyvallah.
Sizin de söyleyecek bir şeyiniz vardır.
Benim bildiğim Karadenizliler öğleden sonra. Öğleye kadar çalışıyor değil mi kafama iyi. <laughs> Oturun buyurun, çay kahve ikram edeyim.
Oturayım başkanım. Çok sağ olun.
<laughs>
Sizin söyleyecekleriniz önemli bizim için. Onun için ben geldim koşa koşa duyunca sizin şeyin kabulün açık olduğunu. Ya bir garip şeyler yaşıyor.
Bak Sayın Bozdoğan ne demiş?
Az önce Anayasa Komisyonu'nda girişte konuştu işte. Aynen onu söyledi. Şov yapanlarla hukuk işletenlerin ayrılması lazım dedi. Ama diyor ki iki kişi gönderdiler bana diyor. İki kişiyi gönderdiler diyor. Ondan sonra e, otelde görüştük diyor.
Bir şey diyor, om, ombudsman diyor.
Mektup özür dile dedi diyor. E, birisi ombudsmanmış.
Diğeri kimmiş?
Bilmiyorum başkanım valla isim de şey.
Ama bu say kişilerin sayıları artıyor.
Ama çıkar, çıkar. İki.
Şeyde Pensilvanya. Hoş geldiniz.
Çok özür dilerim. Şöyle geçeyim.
Sayın Eom Kim, Sayın Lee, Sayın Pae Kim ve Sayın Kanka hoş geldin diyor.
저는 한국, 어, 대한민국 국회 대표단님들을 이곳으로 어, 오신 것을 환영합니다.
Türkiye'ye gelmeyi sevindirdiler.
터키에 오신 점이 저희로서는 아주 기쁘고 반갑습니다.
İnşallah Türkiye'de kaldıkları süre içerisinde kendileri de Türkiye'den memnun olurlar.
터키에 계시는 동안 만족하고 돌아가셨으면 좋겠습니다.
Dünya coğrafyasında birbirine uzak, uzak iki ülke olmasına rağmen Türkiye ile Kore Cumhuriyeti arasında gücünü tarihten alan sıcak ve yakın bir dostluk vardır. Evet. Türkiye, Kore Cumhuriyeti'ni bin dokuz yüz kırk dokuz yılında tanıyan ilk ülkelerdendir.
Sıcaklıkta devam etmesi tabii ki temennimizdir.
양국은 그 이후부터 아주 가까운 관계를 유지해 왔었고 앞으로도 더 가까운 관계를 유지해 나갈 것입니다.
İki ülke arasındaki askeri savunma sanayi alanındaki işbirliği için büyük bir potansiyel mevcuttur.
양국 간에는 특히
Fırtına Obüsü ve Altay Ana Muharebe Muhabere Tankı <clears throat> programlarıdır.
이 일예로서 케이티 원 기본 훈련기 사업과 그리고 알타이 전차 사업.
Anlamda da önemli bir yer ifade etmektedir.
현재 양국 간의 방산 협력 개발에 이게 방산 협력에 있어서 개발과 증진은 어, 무역 적자 문제도 해소하는 데 도움이 될 것이라고 생각합니다.
Türkiye, Kore Cumhuriyeti ile parlamento arasındaki ilişkileri geliştirmeye çok önem vermektedir.
터키는 한국 국회와 더 가까운 관계를 맺어나가기를 희망하고 있습니다.
Parlamento arasındaki bu ilişkilerin halklar arasındaki ilişkilerin geliştirilmesinde de önemli bir yeri vardır.
양국 국회 간의 교류는 양국 국민 간의 교류에 큰 도움이 됩니다.
Tabii ki bu ilişki halklar arasındaki olan dostluğun daha da güçlenmesine sebep olacaktır.
그리고 결국 국민 간의 이, 아, 지금 여저, 지금으로서도 충분히 가까운 이런 우호 관계가 더 증진되는 데도 도움이 될 것입니다.
Günümüzde yaşanan gelişmeler de dikkate alındığında barış ve istikrarın güçlendirilmesi için ulus, hem uluslararası hem de bölgesel düzeyde işbirliğinin her zamankinden daha büyük bir önem taşıdığını belirtmek isterim.
최근 여러 정세를 살펴볼 때 지역 내 평화 안정이 국제, 국제적인 평화 안정에 얼마나 크게 기여를 하는지 다시 한번 볼 수 있습니다.
Türkiye'nin zamanında Güney Kore'nin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi geçici üyeliği adaylığına verdiği kuvvetli destek göz önünde bulundurularak tercüme edin isterseniz de ondan sonra.
터키가 지금 하-, 어, 지금까지 한국의 비상, 유엔 비상임 이사국, 어, 후보에 있어서 지, 지지를 해왔듯이
Türkiye, e, Güney Kore'nin de Türkiye'nin iki bin on beş iki bin altı dönemi geçici üye adaylığının da aynı desteği vermesini temenni ediyoruz.
한국도 마찬가지로 터키의 이천십오 년, 이천십육 년 유엔 비상임 이사국 진출에, 어, 지지를 해주기를 바라고 있습니다.
Evet. Tarihten gelen bir yakınlığımız, bir <clears throat> aynı paralelde düşünmüş olmamız söz konusu.
역사적으로도 그렇게 가까이 협력을 해왔었습니다.
Bu yakın işbirliğinin devam etmesini diliyoruz.
기를 희망하겠습니다.
Buyurun, söz sizde.
말씀을 하시죠. <laughs>
아,
Önce heyet arkadaşlarımızı tanıyalım, heyetteki arkadaşlarımızı tanıyalım isterseniz.
잠시 소개를 좀 해주시죠.
음, 어, 함께 왔습니다. 아, 그리고 또 각자의 그, 어, 주 상임위는 나하고 우리, 우리 이헌승 의원, 옆에 있는 이헌승 의원, 옆에 김진태 의원, 그리고 여기에 어, 우리 강은희 의원, 어, 이렇게 네 명인데, 어, 나는 국토교통위고 저는 국토교통위고 또.